Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Günay Esentürk. Bir yayında daha karşınızdayım sevgili dostlar. Öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Kurban Bayramınız mübarek olsun diyorum. Ve ailenizle mutlu bayramlar diliyorum sevgili dostlar. Galatasaray transfer gündemini sizlerle birlikte değerlendirmeye başlamadan önce herkesin bayramını bir kutlamış olayım dedim. Tekrardan herkese mutlu bayramlar diliyorum. İnşallah çok güzel bir bayram geçirirsiniz. Sevgili dostlar, Galatasaray transfer gündemini değerlendirmeye başlayalım. Tabii Marcao dün akşam itibariyle gitti. Galatasaray kapı açıklamasını da yaptı. Bu ayrılığı zaten bekliyorduk. Özellikle 2 haftadan beri yoğun bir şekilde Marcao'nun Sevilla'ya transfer olacağını hep birlikte söylüyorduk. Sadece ben değil, herkes söylüyordu. Çünkü Marcao'nun da gitme isteği çok fazlaydı. Kendisi de gitmek istiyordu. Artık yeni bir kariyere başlamak istiyordu. O durağı da Sevilla oldu. Marcao için hayırlısı olsun. En önemlisi de Galatasaray için hayırlısı olsun. Sonuç itibariyle Galatasaray'ın en önemli oyuncularından bir tanesiydi. Bence en önemli oyuncusuydu. Marcao ile yolları ayırdık. Tabii ücret boyutu ortalama 15 milyon euroluk bir bonservis kazanacak Galatasaray buradan. Biraz daha yukarı olabilir miydi? Evet, olabilirdi ama sonuç itibariyle çok da kötü bir para değil Türkiye şartlarına baktığımız zaman. Şimdi Galatasaray'ın eline ciddi miktarda bir bonservis bedeli gelecek. Yani para gelecek. Bu paranın yarısı tabii farklı borçlara kullanılacaktır. Diğer yarısı da bonservislere vesaire kullanılacak. Yani transfer için kullanılacak. Ama Denayer Galatasaray'ın gündeminde, biliyorsunuz ki bunu defalarca kez de söyledik. Abdülkerim Bardakçı'yı almıştık sol stoper olarak. Denayer de yine Galatasaray'ın gündeminde olan bir stoper. Büyük ihtimal orada bir problem çıkmadan Denayer'i de kadromuza katacağız diye düşünüyorum. Aksini söyleyemem. Ama imza olmadan hani %100 geldi diyebileceğim futbolcu da değil. Sonuç itibariyle hala Avrupa piyasası olan bir futbolcu. Hala taliplerin olabileceğini düşündüğüm bir futbolcu. Orada tabii rakamsal boyutları da önemli. Rakamsal boyutlar da Galatasaray'ı yormamalı diye düşünüyorum. Bu sebepten dolayı mutlaka Galatasaray önce mali açıdan bu transferi değerlendirecektir. Sonrasında o transfer gerçekleştirilecektir diye düşünüyorum. Olmazsa farklı isimlere mutlaka ki yönelecektir Galatasaray ama öncelikle bonservisinin olmaması Galatasaray için oldukça önemli ve bir bonservis ödemeyeceksiniz. Orada da tabii ki de imza parası istenecektir ki imza parası da isteniyor. O problemler aşıldığında Denayer'i de Galatasaray formasıyla tekrar göreceğimizi düşünüyorum sevgili dostlar. Ama asıl konuşmamız gereken konuların başında tabii Sergio Oliveira'yı değerlendirdik. Galatasaray için çok çok faydalı olabileceğini düşündüğüm futbolcu. 4 yıllık bir imza atacak. Ciddi para da alacak. Ama bazı futbolcular için bu ciddi paralar verebilirsiniz.
Sergio Oliveira da bunlardan bir tanesi, çünkü Galatasaray 3. bölgeye geçtiğinde diğer yıllara nazaran baktığımızda problem yaşıyordu. Final pasları olsun, bitiricilik konusu olsun, orta sahadan ceza sahası içerisine girdiğimiz, soktuğumuz oyuncu olsun. Bu problemleri yaşıyorduk. Sergio Oliveira ile birlikte bence bu problem ortadan kalkacak. Yaşı itibariyle çok fazla eleştiri alan bir transfer olduğunu görüyorum. Özellikle orta sahada tecrübeli isimlere ihtiyaç var. Sadece genç oyuncu olarak da yapılanma olmaz. Genç oyuncuları alırsın ama aralarına her defasında söylediğim gibi ne yaparsın? Aralarına serpiştirme yaparsın tecrübelileri. Sergio Oliveira da bunlardan bir tanesi olacak. Ben faydalı olacağını düşünüyorum. İyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. 6 numara içinde yine Gueye konuşuluyor. Orada şu anda bir sabit bir şey yok. Yani olur olmaz diye söyleyebileceğim bir durum da söz konusu değil. Ama Gueye geldiğinde Galatasaray'ın orta sahasının seviyesini hep birlikte sabaha kadar tartışabiliriz diye düşünüyorum. Asıl gündem maddesi santrafor'da yaşanıyor. Şimdi 6 numara bence daha fazla dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Ancak santrafor mevkisinde çok fazla isim dolaşıyor. Bunlardan bir tanesi Seferovic. Seferovic'in de Galatasaray'a gelme ihtimalinin olduğu konuşuluyor kiralık olarak. Yani Seferovic'i de beğeniyorum. Ama mesela Umut Bozok konusunda Galatasaray'ın hamle yapması bekleniyor ki hamleyi zaten yaptı Galatasaray. 1,5 milyon euroya kadar çıktı ama orada menajerinin bir sıkıntısı olduğu konuşuluyor. Menajeri 2 milyon euroya kadar çıkarttığı konuşuluyor. Bunu birçok gazeteci de yazdı. Eğer böyleyse Galatasaray o transferden vazgeçer. Onu söylemiş olalım. Yani çünkü Umut Bozok 2,5-2 milyon euro verilecek kadar bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum açıkçası sevgili dostlar. Biraz daha makul olabilir. Umut Bozok'a siz 2 milyon euro vermemeniz gerektiğini düşünüyorum. Evet, Sergio Oliveira'ya biraz cüzdanı açarsın, verirsin ama Umut Bozok konusunda bence öyle çok aman aman bir ücret verilmesi gerektiğini düşünmüyorum. Şimdi diğer kısma geldiğimiz zaman diğer kısımda Joao Pedro konusunda yaşanıyor. Yani şunu çok duydum, şunu çok gördüm. Joao Pedro geldiğinde Galatasaray'ın orta sahası rahatlayacak diyorlar. Hayır sevgili dostlar. Joao Pedro orta sahanın ortasında böyle oynayan bir futbolcu değil. 10 numara, hatta 9,5 numara oynayan, 3. bölgede çok daha aktif olan, gol ve gollerle buluşturabilecek bir futbolcu. Asist özelliği çok fazla olmadığını görüyoruz ama takım oyununda da 3. bölgede ekstra işler yaptığını görüyoruz Joao Pedro'nun. Bu sebepten dolayı Galatasaray'a gelirse 3. bölgedeki problemleri halledebilecek bir futbolcu. Peki Joao Pedro'nun menajerinin komisyon istediği Ve bu sebepten dolayı bu transferin geciktiği konuşuluyor ki menajeri de bir açıklama yaptı. Galatasaray yönetiminden komisyon istemedim. Her avukatın belirli ücretleri vardır. Şu anda Galatasaray dışında bir görüşmemiz yok demiş. Şimdi mutlaka ki orada bir komisyon verilecek Joao Pedro için. Mutlaka ki yani sonuç itibariyle bir menajer var. Bu menajere ekstra komisyon vereceksiniz. Ekstra derken bir komisyonu vereceksiniz. %10 pay alır menajerler bu tür durumlarda. Ekstra isterse burada hop diyebilirsin. Ekstra niye verelim dersin. Pedro'nun menajeri Marco Piccoli böyle bir durum varsa bu transferden Galatasaray vazgeçer ve hatta vazgeçtiği yönünde haberleri de alıyoruz. Ama benim aldığım bilgi Galatasaray'da net söyleyeyim, Joao Pedro'dan vazgeçmedi. Yani Pedro transferini yapılabileceğini, yapılacağını düşünüyorum. Ki olması gerektiğini de düşünüyorum. Şimdi daha öncesinde şöyle bir benzetme de yaptım Pedro için. Pedro kime benziyor? Oyun stili olarak, tırnak içerisinde söylüyorum. Oyun stili birebir yeteneklerini kıyaslamıyorum. Oyun stili olarak Emre Akbaba'ya benzeyen bir yapıya sahip, gole yakın, ceza sahası içerisinde çok fazla bulunan ve sol kanadı çok aktif kullanıp sol kanattan içeri giren bir futbolcu. Sağ kanadı da yine aktif kullanıyor. Israr haritalarını daha önce göstermiştim sizlere. Sol kanatta çok daha aktif olan bir futbolcu. Yani sürekli ceza sahası içerisine girmeyi seven ve uzaktan bol bol şut deneyen futbolcu. Ve Galatasaray'ın da aslında problemli olan kısım da burası. Uzaktan şut atma kısmında problem yaşıyoruz. Çok fazla uzaktan şut atmıyoruz ki bunu biz Babel'den bekliyorduk. Babel'in kalçası falan böyle konuşuyorduk biliyorsunuz. Sevgili dostlar, kalçadan çıkan vurulan toplar diyorduk işte, Babel onu çok iyi yapıyordu. Şimdi Galatasaray'da da böyle bir problem varken mutlaka ki ne yapması gerekiyor? Bu tür futbolcularla orayı doldurmamız gerekiyor. İşte Joao Pedro onlardan bir tanesi. Oliveira topu ne yapacak? 6 numarayı aldınız. Geçiş oyununu yaptınız. Oliveira'ya doğru getirdiğinizde Oliveira da ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişini sağlayacak size. İşte o üçüncü bölgeye geçtiği zaman topun problem çözecek oyuncu lazım. Problem nedir? Şudur. Bir final pası, golle burun buruna bırakacak paslar. İki, sorumluluk almak. İşte Joao Pedro bunu yapar size. Yani o yüzden ben Joao Pedro'nun da Galatasaray'da faydalı olacağını ve Galatasaray bence transferinin gerçekleşeceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Umarım ki öyle olur. Şimdilik yayınımı sonlandırdım. Küçük bir bilgilendirme yayınıydı. Hem de bayramlaşma yayını olsun dedim. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Like bizim için önemli ve abone değilseniz abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Bay bay.